Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? FIFA'dayız hocam. Yine ödüllere bakıyoruz. Ligde, turnuvada, şampiyonada neler yaptık onlara bakıyoruz. Onun üzerine turnuva ya da şampiyona maçımız varsa onları oynuyoruz. Onun üzerine 1860 elmasımız var. Bunları harcıyoruz. Takım güçlendirmeye çalışıyoruz. Kasıyoruz, masıyoruz, bir şeyler yapıyoruz. Bugün yine dolu bir video. Ama video önce kankam videoyu beğen, kanala abone ol, bildirimleri aç. Ve niye? Çünkü kardeşim FIFA istediğinizi belli edin, ben ona göre çekeyim. Birkaç kardeşim var diyor ki iyice FIFA kanalı oldu diyor. Şimdi beni de sardı. Diğer oyunlar beni sarmıyordu ama FIFA çok fazla sardı. Ben de çekmek istiyorum hocam. Şöyle yıldız biletine girelim. Nerelere gelmişiz, ne yapmışız? 7 günümüz kalmış arkadaşlar. Oo, bayağı da ödülümüz var ha. Formaya kadar gelebilmişiz neredeyse. Hocam burada 200 tane ney bu kardeşim? Bunu bir alalım. Bunu bir alalım. Kemnot yıldız bilet aldık. Onur puanı 200 aldık. Peki abi, derece üyesi bizim için çok önemli. Oyuncu derecesi arttırmak için. Bunun üzerine de şövalye fişi 50. Gayet iyi ama ben dediğim gibi Tots'u daha çok beğendim. Hazine avı sizin övdüğünüz kadar müthiş olarak gelmedi bana arkadaşlar, açıkçası söyleyeyim. Çünkü çok fazla ödül vermiyor. Çok fazla etkinlik yok. O yüzden de ne oluyor? Benim hoşuma gitmiyor. Liglere geldik hocam. Ligimize geldik. Turnuvalar. Vay abi, Türkiye diye bir klanla maç yapmışız. Biri 3 kalan, tamam 0 kalan. Belki size maç yapamıyor mu? Ha, oynalar var. 900 kaç? 925'e 56. Bu ne yapıyorduk lan bunda? Karşı atak mı oynuyorduk? He oğlum, 1000 gol ulaştırabilir miyim lan 3 maçta? Kaç? 75 gol lazım. Geçenki maçta 30 gol attıydım. 3 maçta 1000 gol. Kimler var? Yusuf ne o? Yusuf'e. 98 gen. 96 gen biri daha var. 95, 93, 98 var. 93'lük bir Arap var. 99, 92. Hocam şu Ronaldo ile bir maç yapalım mı? 92 gelmiş. Merak, 1000 gol yapabileceğim mi lan? Haydi yorumlara yaz. Buna lan ip var burada. Evet, kesin ip var arkadaşlar. Haydi bakayım. Bunun takımına bir bakalım abi. Lewis Potter var, Arnold var, Foden var. Tatlı güzel de bu tablet niye gelmiyor şu an? Kanka bir saniye, gelmiyor. Kanka verin tabletimi lan. Ne, tamam. Tamam, başlıyoruz. Hocam 75 gol atmam lazım. Royce. Abi bu teke tekmiş. Ya bunu da atamam ki 75 tane. Ben diğer, ha o şampiyonadaydı. Orada ne yaptık lan biz şampiyonada? Şöyle Dembele gel abi, iki tane. Bizim var ya klan var ya, manyak. Ama çok aktif olmayanları çıkaracağız. Yerine aralarınızdan iyi insanlar, iyi oyuncular alacağız arkadaşlar. Direkt vurdum lan. 4-0 atamam ya oğlum 75 tane 3 maçta. 5 oldu da oğlum imkansız lan. Şöyle 6 oldu. Yok, 50 saniye kaldı. Hala 50 saniye var şu an. Şuraya çok güzel pas attım da geçmedi. Baba Fernando Torres, bu oyunun sesi niye gelmiyor kardeşim?
Bu oyunun sesi niye gelmiyor kardeşim? Hayırdır kardeşim? Ha, kısık seste. He. Tamam. Fernando Torres. Ay müthiş vurdum ha. 9 attım lan. Onu da öyle vurayım dedim. Baba Dembele Torres'i gördü. Torres var ya, nereden vurursa vursun giriyor abi. Bak Neymar baba da atıyorlar abi. 11 gol atmışız hemen. Tamam lan, bunu inandım atar diye. Bir daha deneyelim. Abi kalecisi de devleşti. Şunu vuralım. Kalecisi son 3 şutu güzel kurtardı ha. 11 tane attık. Güzel lan 11 tane. Tamam ama çocuk bize daha fazla atabilir. Biz çünkü 3 6 tane kaçırmışız yani. Baktığımızda 936 gole çıkmışız. Bir tane daha oynayayım. Oğlum 950 gol yapalım bari lan. Lan 950 gol yaparız değil mi lan? Kaç gol var? 14 gol var. Yaparım oğlum iki maçta her türlü yaparım. Biri benden oynamış, benden bir maç yapmış. Onun sonucuna bakabiliyorsam bakacağım. Bana kaç gol atabilmiş? Baba Torres. Şöyle yukarı Neymar'a. Neymar'dan aga be. Direkt vur lan. Kalecisi iyi oğlum, direkt vurmayacağım. Satmayacağım maçı. Satmayacağım dedikten sonra ben. Aferin lan bana. Helal olsun. Çaldım. Şöyle. Baba girmeyince girmiyor da bir çok dakika kaybettim ya. Çok dakika kaybettim o pozisyonda var ya, pozisyon bitmesi benim ayrıma. Dembele sağ ayak, tamam 2. Kaldı 12 gol hocam. Neymar 3. Hadi 950 bulalım bari. Ben diğer şeyi zannettim az öncekine. Bu neydi onun adı? Bu kendi takımı yerine yapıyorsun ya, ilk yarıyı oynuyorsun. 5 ama gene de çok gol attık ha. Baba Seedorf şöyle Neymar'ı gördü. 6. Bak leblebi gibi gol atıyoruz. İkinci turnuvamızdan da başarıyla çıkacağız. 3'ü de başlatacağım. Nereye kadar gideceğiz? Bu şampiyonaydı değil mi lan? Yok lan, bu turnuva. Bu lig turnuvasını merak ettim. Türkiye sıralamasına da oynayabiliriz aslında. Tamam 8. Güzel atıyoruz, güzel atıyoruz. Şuraya. Baba oto bak, yön tuşuna bile basmıyorum. Görüyorsun değil mi? Yön tuşuna basmıyorum ya, takım öyle bir kurmuşuz ki. Bitti, 10-0 bitti. Bu da güzel. Evet hocam devam ediyoruz. Bunda daha çok kaçırdık. Şu benle bir maç yapan çocuk nerede? Bu benle bir maç yapan eleman nerede? Ona nereden bakabiliyoruz? 3 kalan. Ya benle maç yapan çocuğu nereden bulabilirim ya? 946 gol, 4 golle 950 golü bulabiliyoruz. Tamam, en güçlüsüyle oynuyorum. 98 gen var. 98 var gene. 101 gen gel. Gel seninle oynayak bari gel. Bizimkiler gene fark atmış. Ama karşı klan büyük ihtimalle AFK bir klan. Ama gene güzel. 1000 golü bulun la. En güçlüleri bu oluyor. Tamam.
Baba Neymar Torres'i gördü. Ah be oğlum. Çık çık hadi. Baba ne girer mi? Aa, hiç beklemiyordum ha. Baba Torres baba, o da güzel. O da güzel, bak çok tatlı ilerliyoruz. 3 1 gol sonra 950 gol barajını aşacağız. Ve açtık. Güzel. 960 yapabilir miyiz lan? Vazgeçtim, şut çekiyordum. Tamam, 960 gol olur mu? Yani şu an 9 gol daha atmam lazım. Düzgün oynayıp 9 gol atabilir miyim? 8 kaldı. Hayır, 960 yapalım en azından. Şöyle 7 kaldı baba. Bu da güzel. Yapma be. Biraz bekletebilirdim. Tamam, 6 kaldı baba. Haydi. Şuraya yetişir mi lan? Çok güzelsiniz oğlum. 5 kaldı. Bu gol müthiş oldu. Yapma be. Haydi 5 gol, 5 gol haydi. Çok çok zaman kaybettik. Çok. Tamam 4. Son 10 saniye müthiş fırsat ver. 3. Haydi son 5 saniye müthiş fırsat ver. Yapma be. Onu da öylesine vurdum. Orada bir iki tane kaçırdık. Çok kaçırmadık aslında ama toplam 5 tane mi kaçırdık? Merak ettim şu an. 2 oradan kaçırmışız. 3 oradan da. Harbi 5 tane kaçırmışız ha. Güzel. 957 gole 56 gol baba. Geri diyoruz. Bizim şampiyonada ne oldu? Bu şampiyonada çeyrek finalde. Baba 21 saat varmış. Kuzey Bartu diye bir kardeşimle eşleşmişim. Bu çocuk bir önceki turda ne yapmış Kuzey Bartu? Giresunspor olarak 41 gol atmış. Oğlum bu çocuk çok atıyor. 41 gol atan rakibe kaç atabilirim? Şu an çok merak ettim bak. Merakta kaldım çok fazla. Affetmeyeceğim. Affetmemem lazım. Fantazi yok abi. Ben finale çıkmak istiyorum. Ağzına tüküreyim Remzi. Yapma oğlum. Tamam. 2'yi saymıyoruz abi. 2'yi saymıyoruz, haydi. Tamam haydi. Abi bu çocuğu atmam lazım. Bir 40 tane gol atmam lazım. Şöyle 3 dakika 5. Oğlum 40 tane atabilir miyim? Tamam 4 haydi. Haydi Neymar. Çok güzelsin abi. Çok güzelsin. Dembele atar abi. 6 oldu. Benim bu çocuğa abi yenilmemem lazım. 7 oldu. Ben yarı final istiyorum. Final istiyorum. Ben kupa istiyorum. 8. Çok güzel. Orada Neymar'ın bileğine güvendim abi.
Yapma be. Tamam 9. Oğlum 10 dakikada 9 tane attık haydi. Ama az. Şu planlamamıza göre 40 tane atabiliriz haydi. Dur şimdi karşısında ben varım diye de bir heyecanlansa 3-4 tane kaçırsa. Tamam. Abi 11 oldu. 11. Şöyle 12. Çok güzel abi. Çok güzel haydi. 13. 13. 15 dakikada 13 gol attık haydi. O ay bu nasıl kaçtı? Tamam 14. 15. O da güzel. 15 gol attık şu 18 dakikada. Haydi yukarı niye pas atmadım? Lan Dembele ben sağ ayakla atladım de. Neymar. İşte bu. Tamam Neymar güzel free kick atıyor abi. Tamam 17. Haydi. 18. Abi en az 40. Çok uzaktan başlattın. Çok uzaktan başlattın. Lan top bendeydi. Tamam 19. 20. Çok güzel abi. Haydi biraz daha müthiş fırsat ver oyun. 21. Haydi. Abi 40 olmaz ya. 22. 23. Haydi. 24. Çok güzeliz abi. Haydi. Şöyle 25. Tamam bu da güzel. 26. Abi 35'i geçelim en azından. Offside deme. 27 çok güzelsiniz. 28. Abi çok iyiyiz şu an. 29 abi 32 dakikada çok iyiyiz lan. Abi 30. Diğer ilk rakibimiz 32 gol atmıştık. Tamam 31. Bu da güzel. 32. Oğlum lan oğlum Kuzey beni buradan yenersen sana helal olsun lan. 33. Yapma ya Dembele çok berbat kaçırdın. Oğlum Neymar 3 free kick attı lan. 34. 35. 36. Ya abi Dembele bitirdi beni de. Aha attım lan. Abi adamsın. 38 haydi. Allah razı olsun Dembele attığını atmasan ağzına tükürürdüm. 40. 41'imiz var mı? 41. Bir tane daha lan. 43. Bu da güzel.
Bu. Adam bir önceki turda 41 gol atmış. Adama 43 attım. Kuzey Bartu, eğer bana 44 gol at, seni gerçekten tebrik ederim. Seni videoyu konuk ederim. Bana 44 gol at, beni ele. Seni tebrik ederim. 27 3 tane sadece orada kaçırmışım, 5 tane sadece 8 şut kaçırmışım. Ve bunun sadece 3'ünü Dembele kaçırdı. Oğlum buradan beni yenersen hem tebrik ederim hem çok sinirlenirim. Şu an en çok atılmış gol kaç abi? 35, 34, 32 aşağı bakalım. Turnuva rekoru beyler. Turnuva rekoru kırmışım. Vay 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 vay. Turnuva rekoru kırmışım 43 golle. Kuzey Bartu'dan rekor aldım. Kuzey Bartu, ya rekor kırıp beni eleyeceksin ya da kardeşim bu işlere tövbe edeceksin. Bence tövbe et. Abi neler yaptım ben? Turnuva rekoru kırdım adeta. Burada ödülümüz falan var mı? 1300 var. Top kutu açabiliyoruz mu lan? Yuvarlak masa. 3 tane kutu açabiliyoruz. Lig daveti Kral 1093. Baba lig davet. Bunu bir toplu bir aç diyen oldu bir tane. Şu 6 tanesini mi açsak? Toplu aç diyen oldu bir tane. Kararsız kaldım. Burada da müthiş bir performans. Ödülleri alalım abi. Ödülleri alalım. İlerleme kaydedeceğiz. Ama şu an ben o turnuvada kaldım. Eğer arkadaşlar siz kaç attınız hiçbir turnuvada? Şey yapmayın lan. Yok ben 70 attım falan filan. Yalan dolandan bahsetmeyin. Erkek gibi en fazla kaç atabildiniz? Turnuva rekoru kırdık biz. Şu ödülleri alalım abi. Şu ödülleri al. Şu ödüllerin hepsini al abi. Bunları kullanmayacağım ama elması kullanacağım. Elması da mı şey yap? Dur. Duruma göre ayarlayacağım. Elması nerede kullanacağıma bakacağım. Bunları toplu kullanacağım. Çünkü 1-1-2-2 kullanınca şey olmuyor. İnsanlar sevmiyor. Abi bayağı da ödül aldık. İlk defa bu kadar ödül aldık. Çünkü 8 galibiyet var. Gayet iyi. Tamam. Buradan bayağı ödül aldık. Zindandan da yuvarlak masadan da ödüllerimiz var. Açabiliriz bunlardan. Sıkıntı yok. Burada dediniz ki şeyi al. Mount'u al sat dediniz. Mount'u al sat. Bu mount'u nasıl alacağız? Etkinlik teklifi. Hazine avında. Bu 1250'ye diyorlar. Bunu al diyorlar da kardeşim olası ödül diyor bu kral tacı. Yani bu kral tacı çıkması arkadaşlar kesin değil. Bana diyorsunuz ki bunu al, ondan sonra bir taç aldıktan sonra kilitlenir, 15. satın bir taç garantilidir. 15 kere bunu satın alınca garanti kral tacı veriyor. Yani öğe veriyor. Bu öğelerden kastımız da şunlar. Şövalye fişi veriyor. Şövalye fişi yine veriyor. Kral tacı %1 ihtimal. Buradan direkt kral tacı alamıyoruz. Bana bunu söylemişsiniz. Bunu anlatamadım. Üzerine şövalye fişi teklifi var. Yani burada kral tacını siz direkt veriyor zannediyorsunuz da vermiyor. Kaynaklara gelelim. Burada böyle bir şey var mı? Yok. Mesela şunu alırım. Bu benim için çok önemli. Buna para yatırırım abi. Her perşembe yenileniyor bu.
Liglerde ne var abi? Liglerde 10 antrenman aktarması var. 150. Bu da puanımız yükselsin abi. Nasıl yükseliyor? Tamam, lig puanı kazanabiliyormuşuz buradan. Anladım. Ama dediğim gibi onu alamıyoruz abi. Beceri geliştiricimiz de yok mu anasını satayım? 57 oyuncumuz var satılacak. Şimdi Mane, Fleck, Koulibaly satışa konulacak oyunculardan. Onlar da satıp artık transfer sezonu geldiğine inanıyorum. 2-3 videoya da transfer sezonu yaparız. Bu videoda rekor kırdığımızda kalalım bakalım. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın.